Merhaba, ürünü yarıladım ama ben almadan önce araştırmıştım nasıl bir ürün, nasıl kullanılıyor falan gibi. Çünkü deri tedavisi diyor işte ince saçlar için. Deri tedavi eden bir sprey, saç derisine uygulanıyor. Bu da şampuanı. Ben bulamamıştım ama öyle aldım. Resmi web sayfasında sadece şöyle bir fotoğrafı var. Bu kadar. Hani altında ne bir kullanıcı yorum ne bir şey, hiçbir şey yoktu. Yarısına kadar kullandım ve memnun kaldığım için tanıtmak istedim. Belki siz de ona göre bir karar verirsiniz.
Şu an böyle kafamda, saç derimde böyle bir yanma hissi var. Yani aynen karanfilin yarattığı his zaten. Farklı bir his yok. Kokusu daha güzel. Saçlarımı çekmeyeceğim. Çünkü ben bu ürün tanıtımından falan para falan almıyorum. Sadece eşle dostla, benim sayfamda öyle eş dostla işte ürün paylaşımı hakkında bilgi, gereksiz para ve zaman şeyi olmasın, deneyimleri, tecrübeleri olmasın diye böyle paylaşımlar. Öyle tutup da mahrem alanında saçımı başımı çekecek <laughs> değilim. Bu arada böyle tarz ürünlere de çok itibar etmeyin. Benim de merkezim var. Ben de istesem şöyle bir ürün şişesinin üzerine şişeyi beğenir, adımı yazdırırım ya da iş yerimin adını, her neyse. Böyle ürünler çıkarabilirim. Bunlar zor şeyler değil. Aslında hepinizin de işin içerisinde olan ya da araştıran insanların da bildiği şeyler. Ürünü karalamak açısından söylemiyorum. Faydasını gören var ama görmeyen de var. Yani gerek yok o kadar paralar vermenizi anlamında söylüyorum. Yoksa faydasını çok gören insanlar da var. Fakat aynı şeyleri çok daha ucuza bulabilirsiniz. Bu bir. Mesela bunu da öyle. Neden söylüyorum? Marka kötü diye değil. Marka güzel ama gereksiz şuna 800 lira vermek yerine aynı şeyi karanfille de sağlayabiliyorsunuz gibi gereksiz harcama yapmayın amaçlı söylüyorum. Videoyu çekiş amacım da zaten tamamen bu. Tırnaklarınızı saç derinize sıktıktan sonra, ben hala bu arada parmaklarımla saç derimi ovuluyorum. Tırnaklarınızı yapın. Bir sürü saç derisi masaj şeyi aldım, tarağı, ama hiç gerek yok. En güzel şey parmaklarınızla yapmanız. Sıktıktan sonra böyle iyice saçlarınızı kaşıyın ki saç derinizi işlesin. Oraya biraz böyle kan gelsin, canlansın ve emsin. Daha etkili oluyor. Çünkü siz oraya masaj yapmış oluyorsunuz. Bu kadar yani, ürünü öyle göstermek istedim. Merak eden varsa işe yarıyor mu? Yarıyor.